Modern Crochet sayfamdan herkese merhaba. Bugün de sizlere örgü tekniği olan sihirli halkanın yapılışını anlatacağım. En kolay yolunu anlatacağım. Bazı abonelerim sihirli halkayı yapmakta biraz zorlanıyorlarmış. Rica ettiler benden kısa bir video çekmem için. Ben bugün size sihirli halkanın en kolay yolunu anlatacağım. Bunun için ip ve tığ hazırda ve başlamadan önce de sizlerden rica ediyorum. Eğer abone değilseniz abone ol butonunu bir saniye içerisinde hemen tıklayıp bana destek olursanız çok çok sevinirim. Evet, ipimizi hemen aşağıya alıyoruz. Ucunu da kendim bu şekilde aldım. Bakın böyle tutuyorum ve burada parmağıma bir ya da iki tane bu şekilde dolandırdım. İki parmağımı da aşağıda bu şekilde bırakıyorum. Tuttuğum ipimi bakın alttan bu şekilde dolandırıp bir çapraz oluşturdum. Tığımı aldım. Buradan bakın tığımla geçtim. Buradaki ipi tutuyorum. Bir ilmek oluşturuyorum alt kısımdan. Tekrar parmağıma doladığım ipi içinden çekerek halkamı oluşturmuş oldum. Bakın halkamız bu şekilde oluştu. İstediğiniz gibi bu şekilde küçültebilir veya buradan çektiğiniz zaman halkamızı büyütebilirsiniz. Tekrardan sizlere göstereceğim. İpimi tuttum. Bakın bir ya da iki tane bu şekilde parmağıma doladım. İki tane parmağım da aşağıda hazır bekliyor. Tuttuğum ipimi bakın alttan bu şekilde dolandırıyorum etrafını ve bir çapraz oluşturuyorum. Buradan tığımı alttan geçiriyorum. Buradaki ipimi tutuyorum, içinden geçirip bir tane ilmek oluşturdum ve parmağımda tuttuğum ipi tutuyorum tığımla arasından geçiriyorum. Bakın bu şekilde halkamız oluştu. Dediğim gibi buradan küçültebilir, buradan tekrar halkamızı büyütebilirsiniz. Burada sık iğne yapmak isterseniz veya trabzan yapmak isterseniz sık iğneyi bakın bu şekilde tekrar tığımın başını hiç dolamıyorum. Direkt halkanın içerisinden ipimi tuttum, çekiyorum ve ikisini birlikte topluyorum. Tekrardan bakın yine dolamıyorum tığımı. Halkanın içerisinden geçiriyorum. Bu şekilde çektim ve ikisini birlikte topluyorum. Tekrardan alttan geçiriyorum tığımı, ipimi aldım. İkisini birlikte çekiyorum. Sık iğnelerimi oluşturuyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Hatta ben size bir halka oluşturayım bu şekilde devam ederek.
İkisini birlikte çekiyorum. Tekrar alttan alıyorum. İkisini birlikte çekiyorum. İkisini birlikte topluyorum. Bir tane daha yapalım. Bakın. İkisini birlikte topladım. İşimiz bittikten sonra bakın buradaki ipimizi çektiğimiz zaman sihirli halkamız görevini yapmış oluyor. Bu şekilde sıkıştırdığımız zaman bakın birleşmiş oldu. Burada ise tekrar birleştirmek için yuvarlağımızı en başta yaptığım sık iğnenin tepesinden tekrardan bakın ipimi çekiyorum. Biraz sıkı yapmışım. Bakın ipimi çektim. Tekrar içinden geçirerek yuvarlağımızı oluşturmuş olduk. Halkamızı yapmış olduk. Evet, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Aşağı açıklamalar bölümüne Instagram sayfamın linkini bırakacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Abone ol butonunun yanındaki zil tuşunu aktif hale getirdiğiniz takdirde videolarımı attığım anda haberdar olacaksınızdır. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın ve benimle kalın.